Merhaba. Bu videoda Generic mimariden bahsedeceğiz. Yine Object Oriented'ın önemli konularından bir tanesi olan Generic mimari. Generic mimariyi basit olarak şöyle adlandırabiliriz. Bir fonksiyonun, bir işlevin ya da bir nesnenin içerisinde kullanılacak olan bir değişkenin ya da bir nesnenin tipinin dışarıdan belirlenebilmesi demektir. Dinamik olarak tip verilebilmesi demektir. Yani şu ana kadar yapmış olduğumuz bütün işlevlerde, bütün fonksiyonlarda, bütün tanımladığımız class'larda hep bir değişkeni tanımlarken, bir field'ı tanımlarken, property'yi tanımlarken örneğin string, integer gibi sabit bir tip verdik. Ya da fonksiyonların parametreleri içindeki değerleri için sabit bir tip vererek işlem yaptık. Generic mimari ile birlikte dışarıdan belirlenebilecek tabii ki kısıtlarını, sınırlarını biz belirleyebiliyoruz. Dışarıdan belirlenecek bir tiple uygulamamızın, kodumuzun çalışmasını sağlayabileceğiz. Genel yapı olarak örneğin bir tane fonksiyon oluşturalım. Generic function diyelim. Normalde fonksiyonumuzu nasıl yazarız? Şu şekilde yazarız. Ancak burada fonksiyonumuzun adından sonra küçüktür büyüktür işaretleri oluşturuyoruz ve küçüktür büyüktür işaretleri içerisinde verecek olduğumuz tipimizi veriyoruz. Örneğin T. Burada yazmış olduğunuz şeyin hiçbir önemi yok. Bir kelime de yazabilirsiniz, bir harf de yazabilirsiniz ama genellikle type anlamında T sık bir şekilde kullanılır. Bu vermiş olduğumuz T değerini fonksiyon içerisinde bir parametrede kullanmamız gerekiyor. Çünkü ne diyor bize? T fonksiyon imzasında herhangi bir yerde kullanılmadı diyerek hata veriyor derleyici bize. Fonksiyonun imzasında neler olduğunu sizler biliyorsunuz. Örneğin değişken 1 diyelim. Bu T tipinde gelecek diyelim ve şu anda derlediğimizde herhangi bir hatanın olmadığını göreceksiniz. Peki bu T tipi nedir? T tipi string midir, integer mıdır? Bunları şu anda bilmiyoruz. Çünkü kodu yazarken biz dinamik bir kod yazıyoruz şu anda ve yazmış olduğumuz bir dinamik kodda tip dışarıdan belirlenerek işlemi yapılacak. Print d1 diyelim ve bu fonksiyonumuzu çalıştıralım. Generic function d1 göndereceğiz. Şuraya gelelim. Şurada da açıklamasında yine t olarak burada göreceksiniz. Göndereceğimiz değer ne olacak? Örneğin buraya 3 yazalım. Kod çalışır mı? Çalışır. Herhangi bir sorun yok. Buraya String bir ifade gönderelim. Kodumuz çalışır mı? Yine çalışır. Çünkü biz hangi tipte gönderim yaparsak yapalım bunun çalışacağını söyledik. Herhangi bir kısıt koymadık burada. T ifadesini eğer şuraya yazmazsak ne olur? Bunu yazdığımızda da T diye bir şeyin olmadığını söyleyecek. Biz T'nin var olduğunu şurada ifade ediyoruz. Ancak uygulamanın içerisinde kullanırken, yani kodun içerisinde kullanırken burada belirtmemiz gerekiyor. Fonksiyonlarda bu şekilde yazabileceğimiz gibi generic yapı class'larda, struct'larda, enum'larda kullanılabilir. Burada herhangi bir sorunumuz yok. Ancak protokollerde kullanılamazlar. Bir class oluşturalım. Örneğin ismi sınıf olsun. Bu sınıfın içerisinde nasıl ki fonksiyonda t diye bir şey kullanacağım dedik. Sınıfın içerisinde de y diye bir şey kullanacağım diyelim. Ve y diye bir tanımlama yaptık. Şu anda kullanmadık ama herhangi bir hatamız yok. Y diye bir şey kullanacağım ben, dışarıdan gelecek bu demiş olduk. Var generic nesne diyelim. Bu da y tipinde olacak. Y bakın listede geliyor. Çünkü burada tanımlanmış bir tip artık. Bunun optional'ını da kullanabilirsiniz. Optional olmayanını da kullanabilirsiniz. Tabi optional olmadığı zaman initializer'da vesaire standart kurallarımız burada da geçerli olacak. Şimdi bir nesne oluşturalım. Var s eşittir sınıf. Normalde nesnemizi bu şekilde oluştururuz. Derleyelim. Derlediğimizde hata verecek. Generic bir parametremiz var. Bu generic parametreyi buraya eklemen gerekiyor dedi. Ve eklettirdiğimizde fonksiyonlarda olduğu gibi küçüktür büyüktür işaretleri içerisinde any yazdı. Ben any olmasını istiyor muyum, istemiyor muyum? Yani bu nesne oluştururken bu tipi belirtmek zorundayım. Nesneyi oluştururken bunu belirtmem gerekiyor. Şimdi s nokta generic nesne eşittir 10 dediğimde derleyelim. Hata alacağız ve hatamız ne? Integer ve string arasındaki tip uyumsuzluğu. Biz nesneyi oluştururken bunun bir string olduğunu, yani burada göndereceğimiz y'nin bir string olduğunu ifade etmiş olduk. Peki bunun gibi birden fazla tip belirlemesi yapabilir miyim? Yani şöyle T, A gibi şöyle birden fazla tip belirlemesi yapabilir miyim? D2 bu A tipinde olsun ve D3 bu da ED tipinde olsun. Evet, yapabiliriz. Herhangi bir sorunumuz yok. Tabii şuradaki değişkenlerimiz artık hata vermeye başlayacak. İstediğiniz kadar böyle virgüllerle ayırarak tip belirlemeleri yapabilirsiniz. Bir tanesini nasıl kullanıyorsak birden fazla olduğu durumda da aynı şekilde kullanacağız. Burada da aynı şekilde birden fazla tipimiz olduğunda Virgüllerle bu tipleri ayırarak kullanıp oluşturmamız gerekecek. Şimdi tekrar derleyelim. Şuradaki hatalarımız gitti. İstediğiniz kadar bu şekilde generic tip belirlemesi yapabilirsiniz. Peki bazen şuna da ihtiyacımız olur. Evet, biz şu anda örneğin print yazarken her şeyi print etsin dedik. Ama bazen burada yazacağımız kod bütün gönderilecek tiplere uygun olmayabilir. Mesela bir toplama işlemi yapıyorsunuz, yapmanız gerekiyor. Integer, double, float gibi tipler gelsin ama string gelmesin gibi bir kontrolünüz varsa ya da oluşturduğunuz bir nesneniz var. Ne olsun? İşte kitap nesneniz var. Bu kitabın içerisinde kitaplara özel işte ISBN numarasını kullanacaksınız içeride gibi. Böyle kısıtlarınız var. Bunları koyabiliyor muyuz? Evet, bunları da koyabiliyorsunuz. Örneğin bir tane class oluşturalım. Bu class tipinde bir şey gelsin. Yani bu class'tan türetilmiş bir yapı gelsin diyebilirsiniz. Yine generic olanları sınıf yazmıştık. Şu şekilde devam edelim. Aynı şekilde küçüktür büyüktür işaretlerimizi koyuyoruz. Sonrasında tipimizi yazıyoruz ve bu tip kalıtımda kullandığımız gibi, protokollerde kullandığımız gibi hangi tipte olacak, hangi tipten türetilebilir olacak bunları veriyoruz. Şimdi var sc eşittir sınıf C'yi oluşturalım ve buraya tip olarak integer verelim. Derlediğimizde hata vereceğiz çünkü buradan CD sınıfından türetilmiş olması zorunluluğunu koymuş olduk buraya. Artık bütün buraya gönderilecek, belirlenecek tipler CD tipinde olmalı. Buradan türetilmiş ya da doğrudan CD tipinin kendisi olmalı. Yani şuraya şunu yazarsak herhangi bir hatamız olmayacak. Yine aynı şekilde protokol P1 diyelim örneğin ve oluşturmuş olduğumuz class sınıf P diyelim buna da. Yine T tipinde olsun. P1 protokolünün kısıtlarını uygulayacak diyerek sadece P1 tipinde bir şey gelmesini sağlayabilirsiniz. Var sp eşittir sınıf P. Yine aynı şekilde buraya CD'yi gönderip bu işi yaptıramazsınız. Çünkü CD P1 protokolünü uygulamıyor. Buraya P1 protokolünü uygula dersek Hatamız kalmayacak. Çünkü bizim kısıtımız ne? P1 protokolünü uygulayan bir tip gelecek buraya dedik. Ve CD'yi P1'e uygular hale getirdiğimiz zaman bunu kullanabilir olacağız. Generic yapıları böyle dışarıdan belirlenecek tipler kısmında kullanabiliriz. Şimdi kısa bir örnek yapalım. Şöyle bir senaryomuz olsun. Generic bir tipte verileri alan ve gelen listeyi kopyalayıp kopya listeyi geriye döndüren fonksiyonu yapın. Bakın burada herhangi bir kısıta ihtiyacımız yok. Gelen listenin elemanları integer olması, string olması ya da başka bir nesnenin tipinde olması önemli değil. Bu işlevimiz ne yapacak? Bir kopyalama yapacak. Bana ne gönderilirse ben bunu kopyalayıp geriye döndüreceğim diyecek. Şimdi videoyu durduralım ve kendimiz bir yapmaya çalışalım. Sonrasında birlikte devam edeceğiz. Evet, başlayalım. Bir tane fonksiyonumuz olacak ve bu fonksiyon liste kopyala olacak. Dışarıdan herhangi bir tipte bir şey alacak. Ne olacak bu? Bir liste alacak ve bu listenin de parametre olarak burada belirtilmesi lazım. List diyelim. Bir T listesi olacak ve bu listeyi kopyalayacak ve geriye döndürecek. Kopya listeyi geriye döndürecek. O zaman geriye dönüşümüzde de bir T listesi bulunacak. Kopya list diye bir değişken tanımlayalım. Bir liste oluşturalım. Ve bu bir T listesi olsun. Tabi bunun birçok yolu var. Şu an for döngüsüyle dönebilirsiniz. Contains of'la ekleyebilirsiniz. Tabi eklediğinizde referanstan dolayı dışarıdan gönderilen tip eğer bir struct'sa veri kopyalanacak, struct değilse, referans tipli ise verinin referansı kopyalanacak gibi durumları yaşayacaksınız. Bunları şu anda dikkat etmiyoruz. Önemli olan odaklandığımız nokta generic bir tipte bir fonksiyon yazabilmek. Bir for döngüsü yazarak gidebilirsiniz. Daha kolay bir yöntemi var. Kopya list nokta append'da contents of'u kullanabilirsiniz. Contents of'ta dışarıdan gelen listin tüm elemanlarını kopya liste ekle. Bu ne yapar? Listenin içerisinde döner. Tıpkı for döngüsünde olduğu gibi bütün elemanları teker teker kopya listenin içerisine ekleme işlemini yapar. Tek satırda yapmak istemiyorsanız bir for döngüsüyle bunu yapmak zorunda kalacaksınız. Ve en sonunda return kopya list. Fonksiyonumuzu yazdık. Şimdi bir tane liste oluşturalım. Var L1 eşittir Sonra var L2 eşittir liste kopyala L1. Şuraya print yazalım. Aynı şeyi bir de var L3 eşittir E1 E2 yapalım. Var L4 eşittir liste kopyala L3 yazalım. Ve çalıştıralım. L1 listemiz oluştu. 4 tane eleman var. L2 listemiz de oluştu. İçinde 4 tane eleman var. Kopyalama işlemini yaptı. Integer'ların kopyalama işlemini yaptı. Burada da L4'te aynı şekilde 2 tane L3'ün aynısı oldu. Burada da string'i kopyalamış oldu. Dışarıdan ne gönderirsek bunu kabul etmiş oldu. Çünkü biz herhangi bir kısıt koymamıştık. Bu ve benzeri işlemlerde generic yapı ve mimari işlerimizi epey kolaylaştırıyor. Standart bir kod yazıyoruz. Eğer bunlar olmasa, diyelim ki bir liste yapımız var ve kopyalamaya ihtiyacımız var. Kaç tane farklı tipte liste gelme ihtimali var ise hepsini için ayrı ayrı fonksiyonlar yazmamız gerekir ki bu da kodlarımızı epey arttıracaktır. Generic mimari ile birlikte bunların önüne geçmiş oluyoruz. Bu videoda generic mimarinin ne olduğunu, nasıl kullanılabildiğini ve ne işe yaradığını gördük. Sonraki videoda görüşmek üzere.